Çok ciddi artışlar var. Ve ben bu artış, yani e, bu trend devam etsin. Yani Ocak ayından beri gerçekleşen trend. E, göreceksiniz üç yüz milyar dolar hayal olmayacak yıl sonunda. Yani bir de bakacağız ki üç yüz milyar üçlü rakamları telaffuz ediyoruz.
İnşallah.
E, ben B D T K'nın aldığı kararları olumlu buluyorum.
İnşallah.
Yani e, kimsenin dövize durma mecburiyeti yok. Şimdi Akit'in manşeti önemli. Reji getirirse de e, teşekkür ederiz. E, getirmezse teşekkür ederiz ama e, bu evet TÜSİAD'ın e, evet Akit'in manşetini istirham edelim e, sevgili rejiden.
Şey mi? Döviz mevzusu mu? O Akit'in sürmanşetini bir ekrana yansıtabilirsek.
E, önemli bir manşet. E,
Bir de bugün başka gazetelerde görmedim bununla ilgili. Akit iyi yakalamış ve sürmanşeti de oturtmuş yani.
onları evet, evet, evet. Akit'in her zaman manşetleri iyidir. Şimdi ne diyor? TÜSİAD diyor kendi üyelerine, evet.
Sürmanşet.
Şimdi bu, bu da önemli.
Yukarı çıkalım.
Buna da değiniriz ama kuru laftan bıktık, icraat bekliyoruz.
Buna NATO mevzusuna girdik.
Ee, evet, dövizini yurt dışına kaçır. Şimdi bakın, yani bakın B D T K'nın hamlesi sonucu oyunu bozulan TÜSİAD'dan para baronlarına tak.
Yol da gösteriyor. Nasıl yapılacağını anlatıyor.
Bakın Türkiye'de zam yapan şirketlerin de büyük çoğunluğu TÜSİAD'a ait.
Evet.
Öncelikle şunu söyleyeyim, biz TÜSİAD'ın düşmanı falan değiliz.
Öyle değiliz ama.
Sermayenin de düşmanı değiliz.
Evet.
Allah e, servetlerini artırsın. Kimsenin malında gözümüz, parasında gözümüz yok. Allah daha çok versin.
Öyle.
Ama kaçırmasınlar dışarı. Biz buna karşıyız. Yoksa TÜSİAD en çok parayı bu iktidar döneminde kazanmıştır.
Tabii.
Böyle bir şikayeti olsa TÜSİAD e, üyesi firmalar, yirmi beş zengin iş ailesi servetlerine servet katamazlar. Şimdi paradan para kazanan, faiz ve rantla köşeyi dönen küresel siyonist şirketlerin Türkiye distribütörlüğünü yaparak montaj sanayiyle zenginleşen TÜSİAD'çı para baronları, Akit benim kadar merhametli değil.
Hı hı. Değil.
Ben dedim Allah daha çok versin ama.
Ama doğru, montaj sanayi. Bu önemli.
E doğru. Yani üretim değil montaj yapıyor.
Montaj. Başka ne var?
Kuru, kur tezgahını bozan B D T K, yani Bankacılık Denetim ve Denetleme e, Kurulu hamlesine karşı korkunç bir plana girişti. TÜSİAD Baş Ekonomisti Gizem Öztok Altınsaç para baronlarına çirkin bir yol göstererek dövizinizi, dövizinizi yurt dışına çıkarın dedi.
Hı hı.
Şimdi bu bir ihanettir. Ekonomik bir ihanettir ülkeye.